Merhabalar, ben Orhan Murat Bahtiyar. Bugün sosyal medya üzerinden sizden gelen soruları cevaplayacağım elimden geldiğince. Umarım keyifli bir sohbet olur. Yazmayı öğrendiğimde başladım <laughs> aslında. O zamanlar günlük tutuyordum. Günlük tutmayı da çok severdim. Hatta ufak ufak böyle kardeşime okumak için öyküler bile yazdığımı, böyle şirinler vesaire hatırlıyorum ilkokuldayken. Dolayısıyla hep böyle bir öykü evrenine, kurmacaya bir ilgim vardı. Edebi anlamda öykü yazmaya ne zaman başladınız diye sorarsanız, üniversiteden mezun olduktan sonra, yani 22 yaşında ya da o civarlarda başladım. O zaman ilk böyle masaya oturup bu fikirden iyi bir öykü olur diye düşünüp bir kurgu yaptığımı hatırlıyorum. Bilmiyorum. Şimdi ikinci kitap öykü olacak, ondan eminim. Çünkü başladım, biraz ilerledim. Bundan iyi roman olur dediğim başka meseleler, fikirler var kafamda. Bir çekmeceye kaldırdığım. Onlardan mı devam ederim, öyküden mi devam ederim bilmiyorum. Ama muhtemelen roman daha disiplinli bir çalışma gerektiriyor. Daha uzun süre aynı konu üzerine derinleşmeyi gerektiriyor. O anlamda biraz tembel biriyim sanırım. Herhalde bir süre daha öykü üzerinden devam ederim diye düşünüyorum. Konudan konuya ve karaktere, yani anlatıcıya göre değişir. Eğer gerçekten hissedebildiğim, ne yaşadığını, ne hissettiğini, ne düşündüğünü kafamda tüm detaylarına kadar kurgulayabildiğim bir anlatıcı varsa ben anlatıcıyı tercih ediyorum genelde. Ama şöyle de yapıyorum. Birçok öykümü her iki türde de yazıyorum. Bazen anlatıcıyı değiştiriyorum. Bunu az pratik olsun diye de yapıyorum bir yandan. Diğer yandan çok değiştirdiğim de oluyor. Öyle daha iyi oldu diye düşünüp. Dolayısıyla hani her ikisinde de rahat hissettiğim ve hiç kendimi sevmediğim zamanlarım oluyor diyebilirim. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum yani hani teşekkür ederim. Bir şey söyleyemeyeceğim bu soruya. Yazma rutinlerimi oluşturmaya çalışıyorum. Maalesef Çok fazla rutinlerle yaşayabilen bir insan değilim. Ama çalışıyorum yapmaya. Bir kere her gün masanın başına oturuyorum. Az da yazsam, çok da yazsam, 10 dakikada yazsam, 1 saatte yazsam muhakkak işte o klavyenin başına geçiyorum ya da işte kalemi elime alıyorum. Ama onun dışında herhangi bir rutinim yok. Sadece daha sessiz yerlerde yazmayı tercih ediyorum. Genelde öyküyle, konusuyla ya da ruhuyla alakalı bir playlistim oluyor. O playlist öyküyü daha kurarken kafamda şekillenmeye başlıyor. Genelde onu dinlediğim birkaç gün geçiriyorum o öyküyü yazarken. Bir de çalışma odamı seviyorum. Yani en rahat orada yazıyorum diyebilirim. Çok böyle dışarıda ya da başka yerlerde tatile gidince yazabilen ya da kendi konfor alanının dışına çıkınca yazabilen bir insan değilim. Orada kendimi daha güvende hissediyorum. Vallahi dengeleyemiyorum. <laughs> Biraz zor oluyor maalesef. Zaten işim de yazarlık olsun istiyorum aslında. Hani bu çaba biraz da o yüzden çok özeniyorum. Yazma dışında başka bir işle uğraşmayan yazarlara. Ama bir taraftan da hem işte mühendis olarak çalışıyorum. Mühendislik eğitimimin hem de iş deneyimimin bana birçok açıdan farklı deneyimler kazandırdığını, en azından o öykünün matematiğini kurarken bile beni çok eğittiğini söyleyebilirim. Bu açıdan düşünülürse de aslında belki dengelemeye de gerek de yoktur. Yani o akışında böyle birbirini dengelemesine izin verebilirseniz o zaman daha kolay bir hayat oluyor. Yani bir yerden sıkılınca diğer tarafa kaçabiliyorsunuz. Var. Burada. <laughs> Genelde küçük bir defterim oluyor yanımda. Ona not alıyorum. Ama bu aralar sanki daha çok telefona not almaya başladım. Telefonda birkaç uygulamam var. Onlara not alıyorum fikirleri. O zaman çünkü arayıp bulmak, ileride dönmek daha kolay oluyor. Sanki yavaş yavaş defter işini bırakacağım gibime geliyor. Bol bol okumaları tabii. Özellikle sevmedikleri yazarları okumaları. Çünkü ilgi duymadığımız alanlarda mesela ben bilim kurgu çok seven bir yazar değilim. Ama özellikle okuyorum. Çünkü oradan bir şey devşirmeye çalışıyorum, bir şey kazanmaya çalışıyorum. Farklı teknikler öğrenmeye çalışıyorum. Dolayısıyla hem farklı kültürlerden yazarlar okumaları hem de sadece dar bir alana, belli başlı türlere ya da yazarlara kapılıp Dar alanda hapsolmamayı tavsiye edebilirim. Eğer öykü üzerinde spesifik olarak soruyorsanız bu soruyu muhakkak senaryo çalışmanızı tavsiye ederim. Yani bir kısa da olsa bir senaryo eğitimi almanızı. Çünkü oradaki o sistematik, o senaryo yazımını öğrendiğiniz zaman sizin öykü kurmanıza da, o dünyayı yaratmanıza da çok katkı sağlıyor. Ve şunu gösteriyor aslında senaryo size ve hatta belki senaryonun dışında sinema da diyebilirim. Bir insan, bir karakter odaya girince ilk nereye bakar? Bana onu öğretmişti. Ya da bir insanla karşılaşınca ilk nereye bakarsınız? Dolayısıyla ben bir karakteri oluştururken, o hareketleri verirken bir odanın içerisindeki o mercekten bakma meselesini çok değerli buluyorum. O yüzden ikinci tavsiyem de bu olabilir. Vallahi birçoğuna şaşırıyorum. Çok beğenmelerine de çok şaşırıyorum bazen. Genelde çok olumsuz tepkiler almadım. Ama herhalde en çok şaşırdığım yorumlardan bir tanesi Beliz Güçbilmez'in atölyesiyle kurulan bağ olmuştu. O atölyeye katıldınız mı diye sormuşlardı. Ben de hakikaten çok değerlidir yani benim yazın yaşamımda da Beliz Hoca'nın atölyesi. Gerçek o zaman işe yaradığını hissetmiştim. Bir de genelde şuna çok şaşırıyorum. Benim en sevdiğim öykümü pek beğenmiyorlar. <laughs> Genelde sevmiyorlar. <laughs> Ama böyle son anda işte editörüm Sibel'le konuşup ya koysak mı koymasak mı diye kararsız kaldığımız, bence kurguda teknik olarak da ya da dil olarak da bazı sıkıntıları olan öykümü de herkes çok beğeniyor. Sanıyorum genelde en çok buna şaşırıyorum. Yok, hiç yani baştan belirlemiyorum. Hikaye, yani akış belli oluyor tabii. Yani başından olacak, karakter nasıl dönüşecek, olaylar nereye bağlanacak ve nasıl sonlanacak. Ama bir uzunluk pek mümkün değil. Yani o yazdıktan sonra belli oluyor. Hatta yazdıktan sonra çok da değişiyor. Yani sonradan çok kısalttığım veya ya burası eksik kalmış deyip açtığım, dolayısıyla daha uzun hale getirdiğim öykülerim de çok. Bu yıl Ahmet Büke'yi okudum. Zaten öykülerini çok severdim. Deli İbrahim Divanı bence çok güzel olmuş. Feride Çiçekoğlu, Suyun Öte Yanı ve Kabuk Adam'ı tekrar okudum. Aslı Erdoğan'ı zaten çok severim. Bu yıl daha bir sevdim Kabuk Adam'ı. Bazı kitapları sonradan dönüp okumak bence çok işe yarıyor. Ya şu anda Türk edebiyatında en sevdiğim yazar Mehmet Eroğlu. Onunla edebiyata bakış açımız, hayata bakış açımız da uyduğu için olabilir, bilmiyorum. Ama okumaktan inanılmaz keyif aldığım, çok şey öğrendiğim, hem teknik olarak, hem dil olarak, hem de içeriğinde çok şey öğrendiğim bir yazar. Salinger'ı çok severim. Onunla Kendimi de daha yakın hissederim. Yine öyküden devam edersem Neslihan Önderoğlu. Neslihan Önderoğlu'nun da yeni nesil yazarlardan ve onun da kitaplarından hep kitapları hep beni çok etkilemiştir. Etini Acıtmak benim ilk kitabım. Dolayısıyla çok heyecanlıyım bir yandan. Ki birkaç ay olmasına rağmen raflara çıkalı. Herhalde ilk kitabım olduğu için çok farklı meselelere farklı farklı insanlar gözünden yaklaşmayı denedim. Bol bol kadınların, beyaz yakalıların, kasabada yaşayan insanların farklı hayat hikayelerini anlatmaya çalıştım. Teknik olarak da farklı teknikler denediğimi söyleyebilirim. İşte zaman zaman böyle büyülü gerçekçiliğin kenarından geçen hikayeler oluştu. Biraz sanırım kendim de neler yapabildiğimi, yapabileceğimi görmek istedim diyebilirim. Fakat nedense benim en çok sevdiğim öykü genel olarak pek beğenilmiyor. Lütfen, <laughs> bu beni çok üzüyor. En sorunu bulduğum öyküm de çok beğeniliyor. Lütfen kitapta İstenmeyen Şeyler adlı öykümü okurken daha dikkatli okuyun. <laughs> Ve sevelim kendisini. Çünkü bence gerçekten bu kitaptaki en iyi öykülerden biri. Çok teşekkür ederim. Yaşadıklarımı öykülere nasıl yansıt bilmiyorum. <laughs>